Barbaros Mahallesi'nde yenilenen Kapalı Sosyete Pazar alanı hizmete açıldı. Her cuma ve cumartesi günü hizmet verecek pazarda komşularımız konforlu ve keyifli bir alışveriş deneyimi yaşayacak.
Düzenlemesi gayet güzel. Çok da beğendim. Gayet ferah, böyle geniş, havadar, kolay geziliyor.
Ataşehir'e yakın olması çok güzel bir şey. Böyle pazarların sık sık olması imkanlar açısından, maddi yönden de çok iyi oluyor. Güzel olmuş yani, hoşumuza gitti. Çok teşekkür ederiz.
Barbaros Mahallesi, Ataşehir Belediyesi'nin yakınında müşterilerimizi bekliyoruz. Gelsinler. Gayet güzel ürünler, yenilikçi tezgahlar. Gelsinler. Dört gözle bekliyoruz.
Pazarımız yeni açıldı. Burası üstü kapalı, çok keyifli ve çok güzel ürünler var. Pazar deyip geçmeyin bence. Gerçekten kaliteleri mükemmel. Özenle seçiyorum. Kendime alıyormuş gibi birçok müşterimin zevkini dikkate alıyorum. Çok ciddi emekler veriyoruz. Siz olmazsanız burası olmaz. O yüzden hepinizi gezmek için de olsa burada sizleri görmek istiyoruz. Bekliyoruz sizleri.